Selam arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Mert. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün Noir Ejder'i aldık. Emrullah kardeşimiz sayesinde bir tane yavrulatma jetonu almıştım elmaslı arkadaşlar. Ve dün Noir Ejder çıkmıştı. O videoyu izlemeyen varsa arkadaşlar hemen o videoyu da izleyebilir. Daha sonra bu videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kuluçkahanemde iki tane yumurta var, onu çatlatacağız ve hazine avı etkinliğindeki görevleri tamamlayacağız ve diğer etkinlikleri de yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Haftanın ejderini bugün yavrulatmak istiyoruz. Dün yavrulatamadık biliyorsunuz ki Noir ejderi çıkardık. O yüzden de süresi çok fazlaydı. Bugün de haftanın ejderinin denemelerini yapacağım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi videoyu sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız çok güzel olur diyorum. Let's go diyelim ve oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bakalım hemen şimdi meyvelerimi öncelikle toplamak istiyorum. 4 saatlik bir VIP'm var arkadaşlar. Şimdilik ekstra VIP etkinleştirmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen burada Noir ejderim tamamlanmış ve efsanevi Noir ejderi kuluçkahaneme koydum arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şuradaki uçan nesneleri toplayın arkadaşlar. Bunlar da görev için çok önemli. Biliyorsunuz ki hemen onları da toplayalım arkadaşlar. Gördüğümüz yerde kaçırmayalım. Şimdi hemen bir meyvelerimi de toplayacağım arkadaşlar. Görev için önemli. Hazine avı etkinliği geldi biliyorsunuz. Dün de bahsetmiştim. Onu da tamamlamaya çalışacağız. Çok güzel ejderler var gerçekten. Dün de söylemiştim arkadaşlar. Hadi bakalım. Let's go. Hemen şuradan çoklu ekimle meyveyi basalım. Bakalım arkadaşlar neler yapacağız. Ben de çok merakla bekliyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane kuluçka hanımda yumurta var demiştim. Onların da biraz süreleri var gördüğünüz üzere. Onları da hemen birazdan geçeceğim. Ama öncelikle arkadaşlar şu haftanın ejderini bir denemek istiyorum. Daha sonra belki Kronos'u çalıştırırız. Ondan sonra onları da geçeriz ve çatlatmaları birazdan yapacağız arkadaşlar. Takipte kalın diyorum. Haydi bakalım. Let's go. İşte haftanın ejderi tırtıl ejder arkadaşlar. Ve tırtıl ejderimi de nasıl yapılır baktığımızda korsan ve meteorla oluyormuş. Hemen buradan yavrulat dediğimiz anda korsan ve meteor geliyor arkadaşlar. Ve 15 tane çiftleştirme varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda ve bunda da yoncayla en sonunda alabiliyormuşuz 16. denemede arkadaşlar. Olası sonuçlarımıza baktığımız anda bakalım neler varmış. Çok güzel kaynayan ejder, kısa süreli bir ejder, yılan balığı ejder varmış, şeytani ejder, bunlar yüksek süreli ejderler var arkadaşlar. Burada da tırtıl ejderimiz, kaynaç ejder ve rockçu ejder arkadaşlar. Sonuçlarda bunlar. Tırtıl ejderi istiyoruz. Tek de gelirse çok güzel olur. Ama haftanın ejderleri beni üzüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz tek de gelmiyor maalesef. Ama tabii ki deneyeceğiz. Yılmayacağız. Haydi bakalım. Let's go. 3, 2, 1. Haftanın ejderi tırtıl ejder gelsin. Gelsin be, gelsin be. Gelmedi, hem de şeytani ejder geldi. 7 saat 59 dakika, yani 8 saatlik bir reklam süresi verdi. Yarı yarıya reklamım var arkadaşlar. Onları izleyip tekrardan geri geleceğim. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, reklamımı izledim. Yarı yarıya 3 saat 59 dakika, yani 4 saate düştü. Ve tabii ki bizim Kronos'umuz gelsin arkadaşlar. Kronos'u çalıştıracağız.
Ve Kronos da bize 6 saat ileriye atacak. Haydi bakalım, Kronos'umuz 5. seviyede. O da çok güzel. Zaman efendisi Kronos'u ortaya çıkartacağız. 6 saat süre hızlandıracağız. Serbest bırakıyorum. Ve Kronos çok güzel ya. Bayılıyorum. Hala böyle çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Her seferinde Kronos'u çalıştırmak. Zaman efendisi Kronos'u çağırdık arkadaşlar. Ve zamanı ileriye attı. Bakalım arkadaşlar, meyvelerimiz oluştu gördüğünüz gibi. Hemen cukkaladım yoldan geçerken. Ve burada da haftanın ejderini denemesini de hemen kuluçkahaneme yerleştirmek istiyorum. Şeytani ejderi geçtik. Ve sonunda iki tane yumurta var arkadaşlar. Çıkardık ve bakalım arkadaşlar. Çok güzel yumurtalar gerçekten, inciler var kafasında. Mor renkli, pembe renkli bir yumurta. Bakalım içinden ne çıkacak? Çok heyecanlı arkadaşlar. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedim ve karşınızda dişli dişi ejder arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunu da etkinlikten almıştık. Kahraman meydan okuma etkinliğinden arkadaşlar. Haydi bakalım, çok güzel kanatlarını bayıldım arkadaşlar. Mükemmel dişli dişi ejder yerleştirelim. Su yerleşiminde yaşıyormuş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki su yerleşimli ejderleri hepsini bir araya topladım. Bütün su yerleşimleri burada cin ejderin yanına yerleştirelim arkadaşlar. Yakışır bakalım. Gelsin bakalım arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız arkadaşlar, uğraştık ve sonunda dişli dişi ejderi aldık arkadaşlar. Let's go, hemen git besleyeceğim. Dişli diş ejder çok güzel. Bakalım bir sevelim onu. Kanatları mükemmel arkadaşlar. Bakalım şimdi gelsin bakalım. Gel böyle çıtı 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 yürüyor arkadaşlar. Çok iyi. Hemen kokladı ve yedi. Bakalım 4. seviye çıkarttığımızda büyük halini merak ediyoruz arkadaşlar. Hemen gelsin işte bu mükemmel bir ejder'e kavuştuk yine arkadaşlar. Gerçekten çok sevdiğim arkadaşlar. Müthiş, müthiş, müthiş diyorum. Başka bir şey de demek istemiyorum. Biraz daha besleyebiliriz. Görevlerimiz var arkadaşlar. Görevleri de tamamladık mı 10 numara 5 yıldız olur. En azından şöyle bir 7. seviyeye kadar besledik. Gücümüzü arttırdık. Dişli dişi ejderi besledik arkadaşlar. Let's go diyelim. Bir tane daha yumurta var arkadaşlar kuluçkahanede. Onu da çok istemiştim. O da mükemmel bir yumurta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Transformers gibi bir yumurta var karşımızda. Bilmiyorum, biliyor musunuz içinden ne çıkacak? Hemen açıyoruz arkadaşlar. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik. Okul otobüsü ejder çok güzel. Arkadaşlar çok istemiştim bunu almak gerçekten. Nerede yaşıyormuş? Burada ışık elementi de yaşıyormuş. Hemen buradan ışık yerleşimine yerleştirelim arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. İşte burada okul otobüsü ejder. Nereye yerleştirelim şunu? Hemen şurada arkadaşlar yerimiz var. Baston şekerinin yanına yerleştirelim bakalım arkadaşlar. Görelim bakalım, büyük halini çok merak ediyorum. Okul otobüsü ejder, biliyorsunuz ki okullarda açıldı arkadaşlar. Hepinize de okulunuzda başarılar diliyorum. Git besle diyeceğim. Oydo çok iyi be. <laughs> Mükemmel. Gel bakalım böyle, gel bakalım böyle. Şimdi 4. seviye gelsin ve işte Büyük hali okul otobüsü ejder. İşte bu be arkadaşlar. Mükemmel mükemmel gözüküyor. 10 numara 5 yıldız. İşte iki tane de ejderimizi çıkardık. Yine iki tane ejdere sahip olduk arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şimdi kuluçkahanemizde Noir ejder hala duruyor. Şimdi bir tane daha haftanın ejderini deneyebiliriz arkadaşlar. Umarım gelir. Haydi bakalım gelsin bakalım. İstiyoruz tırtıl ejder haftanın ejderi gelirse 10 numara 5 yıldız olur. Haydi bakalım korsan ve meteor, onlara güveniyorum. İkinci deneme. Haydi bakalım. 3, 2, 1 yavrulat dedim. Gelsin haftanın ejderi. Gelmedi yine, şeytani geldi Allah'ım. Bu sefer de şeytani ejder mi bize musallat olacak? Hayır hayır olmasın. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Hemen buradan kaç kaç korkuyoruz şeytani ejderden. Gerçekten arkadaşlar. Bir tane kabus ejder ve bir tane şeytani ejder bizi mahvediyor arkadaşlar. Neyse hemen oradan çıktık arkadaşlar. Hazine avı etkinliğine girelim ve görevleri buradan alın arkadaşlar. Toparlayın çatır çutur. Dediğim gibi savaşları kazan. Hemen onu da halletmeye çalışacağım. Buradan girdiğimizde burada hemen haritamız var. Arkadaşlar bu haritayı da devam ettireceğim. Burasını daha açmadık biliyorsunuz. Buradaki bulutları da açmayı planlıyorum arkadaşlar ve burada da ilerlemeye çalışıyoruz ve arkadaşlar tabii ki hemen şuradan perşömenleri bir toplamak istiyorum. Anda biletimi kazanmak istiyorum. Hemen o görevi de tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go diyelim ve arkadaşlar kürekleri biriktiriyoruz ve yakında da hazine avında da çok güzel açılımlar yapacağız. Taktikleri yine bekliyorum arkadaşlar. Var mı taktik? Burada kolye nerede çıkacak bilmiyoruz. Şu an 100 tane küreğim var ve burada da çok güzel ejderler var arkadaşlar. Size dün de bahsetmiştim. Benim burada favorim sarmal fırtına arkadaşlar. Bilmiyorum sizin favoriniz ne? Hemen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki bu ejderleri de istiyoruz. Çok az böyle bir kolye istiyor arkadaşlar. 10 kolye kızıl çene istiyor. 15 kolye de turuncu engerek istiyor arkadaşlar. Tabii ki elimizden geldiği kadar bol bol kolyeleri çıkarmak istiyoruz. Ve arkadaşlar şurada da tamamlamak istiyoruz görevleri. Savaşları kazanma görevleri de bunları tamamladık. Orta bahçe civarında gezintiyi arkadaşlar. Bunları da yapın. Burada da çok güzel biletler geliyor ve biletlerle arkadaşlar ilahi sandığımızı açacağız arkadaşlar. Hemen onlara kısaca bahsedeyim. Dün de bahsetmiştim ama şurasını göstermemiştim arkadaşlar. Burada da bir sürü ejder var. Kaçırmayın sakın. Bu hafta gerçekten bir sürü ejder gelmiş arkadaşlar ve bir sürü ejder de alma şansınız var. Mesela Chrono Loki ejderi alma şansınız var arkadaşlar. Hemen buradan Change ejder var arkadaşlar. Çok güzel ya, çok güzel. Yumurtaları da 10 numara. Mesela bu ejderin yumurtasına bayılıyorum. Bakalım hemen burada Chrono Loki ejderden yumurtası güzel arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar devam edelim. Şurada bir tane ejder var. Vulpini ejder çok güzel ya. Kurta benziyor gerçekten, bir kurt gibi gözüküyor. Bakalım arkadaşlar burada devam edelim. Very ejder var. Very very good diyoruz. Aga be, çok kötü bir espri. <laughs> Very ejder. Bakalım arkadaşlar.
Şimdi yeşim taşı ejder arkadaşlar, mükemmel, almak isterim tabii ki. Bu bizde var arkadaşlar, gölge puf ejder almıştık, bizim ejder koleksiyonumuzda mevcut ödüller var. Kaçırmayın, ben de yakın zamanda yapacağım arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Yapın elinizden geldiği kadar. Buradaki etkinlikleri, görevleri ben de takip ediyorum. Ben de bütün görevleri yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar yine haftanın ejderini denedik, çıkmadı ama en azından Noir ejder Kuluçkahane'de, onda bayağı bir süresi varmış. Bakalım ne kadar süresi varmış. Zoom girmek istiyorum. Bir gün 15 saat sonra Noir ejder efsanevi ejderi çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da işlerimizi hallettik. Böyle devam. Yakında çok güzel bir hazine avı videosu gelecek arkadaşlar. Biriktiriyorum kürekleri. O yüzden de takipte kalın diyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız çok güzel olur. Bugün de videomun burada sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.